Kamera çalışacak. Çekmeye devam et Kenny.
Kapa şunu dedim. Yoksa dilim dilim doğrarım.
Aa, yüce Tanrım.
Kafanı kopartacağım.
Ah, kaç Kenny!
O kamerayı hemen suratımdan çek.
Kenny, katil peşimizde, koş! Kenny! Ah, ah, adam beni öldürmek istiyor, yardım edin!
Psikopat katil geyini izliyor.
Ah, yardım edin! Çok korkuyorum. Kameramanım Kenny'nin ailesine birkaç şey söylemek istiyorum. Çok üzgünüm. Bu benim röportajımdı. Benim hikayem. Hepsi benim hatam.
Hey, kim var orada? <laughs> Hadi yine yap, yine yap, hadi.
Melekler iş başına.
Oo, peki.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Brancy, 10, 11, Brancy. Hadi, hadi benimle gel.
<laughs> Hey sen. <laughs> Buraya gel. <laughs> Buradayım. <laughs> Gelsene.
Ha?
Hey, hadi oynayalım.
Yavaş ol, yavaş ol.
Çok eğlenceli bir oyun. <laughs> Hey, ne yapıyorsun?
Ray amcanın da bir oyunu var.
Hey, çıkar parmağını oradan.
Kıtı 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 kıtı. <laughs> Ray'le oynamak istemez misin ha?
İmdat! İmdat!
Gel Ray amcanla oyna hadi hadi hadi. <laughs> Bak balondan bir hayvana. Da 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 da.
Sonsuza dek var olacak Tanrı, bu kendini bilmez şeytanı cehennemin ateşleriyle cezalandır. O ki senin tek oğlunu azgın kaplanların ülkesine mahkum etti. Ve o şeytan bu veledin içine girip ruhunu esir aldı.
Becer beni! Becer beni!
Peder! Peder! Törende böyle bir bölüm yok. Babamızın adına oğlunun ve kutsal...
Sue'nun öğretmeni Brenda ölmüş.
Ben söylerim.
Hayır, ben de yapabilirim. Sue.
Evet.
Öğretmenin Bayan Brenda'yı hatırlıyor musun?
Evet.
Öldü! Bir daha gelmeyecek. Acı çekerek iğrenç bir şekilde öldü. Tanrım, aynı köpeğin gibi.
Köpeğim öldü.
Buraya gelirken demin arabayla ezdim. Senin sevdiğin herkes ölüyor tatlım. Aa! Cindy.
George.
Merhaba. Sue öğretmenine saygılarını sunmak istedi. Peki ya sen?
Brenda benim sürtüğümdü.
Tabii.
İyi misin?
Bu tabut açık. Onu böyle bıraktıklarına inanamıyorum.
George, bu bilinçli.
Bilinçli mi? Brenda, Bu bir mucize.
Hayır George. George, kes şunu.
Senin öldüğünü sanmıştım.
George, ne yapıyorsun?
Su öğretmeni yaşıyor.
George.
Brenda.
Tamam George. Arkanı kolluyorum. Arkanı kolluyorum.
George.
Bunu nasıl yaparsın sen?
Sen ne? Sen ne?
Hayır, o yaşıyor. Brenda. Brenda.
George, hayır, o öldü.
Hayır, hayır, hayır. Onu tekrar kaybedemem. Hayır, hayır. Bir şey yap. Bir şey yap.
Nefes almıyor.
Lanet olsun. Yaşa, yaşa hadi. Hadi. Hadi.
Hadi dostum, nefes borusunu açalım.
Charles! Charles! Durdurun onları! Durdurun onları! Ne yapıyorlar?
Brenda.
Durdurun şunları! Ne yaptıklarını sanıyorlar?
Kalk, hadi, hadi kalk, hadi.
Yaşıyor.
Hadi.
Yaşıyor. Uyan. Uyan hadi. Uyan.
Kızımı bırak dedim sana.
Uyan. Hadi uyan.
Dikkat et Charles! Dikkat et!
Bırak.
Charles! Charles!
Evet.
Yakaladım, yakaladım!
Görüntü Sydney, Avustralya'da bir çiftlikten. Şimdi dikkatle izleyin. Orada. İşte orada. Tekrar seyredelim. Çok çok rahatsız edici ve bu São Paulo, Brezilya'dan geldi. Tekrar seyredelim. Bu da çok çok rahatsız edici. Bu Güney Teksas'tan geldi. Tehdit oluşturuyorlar mı?
Musun? Yaşlı insanlar için yaptıkların bana ilham kaynağı oldu Tom. Yani onların bize, bizim de onlara öğretebileceğimiz o kadar çok şey var ki. Biliyor musun, aslında onlar da tıpkı bizim gibiler, sadece yaşlılar. Her neyse, bu yeni kariyerin kötü anılarını hatırlamama engel olmasını umuyorum. Senin de anıların olduğundan eminim. Çünkü sen asla unutmayan birisin. Bazen gece yarısı uyanıp nerede olduğunu merak ediyorum. Ve sonra hatırlıyorum. Onu senin de özlediğini biliyorum ama en çok acı çeken ben oldum. Çok konuştuğumu biliyorum ama eğer duygularını ifade etmezsen bazen içinde birikir ve patlarsın. Ne kadar çok biriktirirsen o kadar sertleşirler. Sonunda ondan bir türlü kurtulamamaya başlarsın. Senin için çok büyük bir yük olmaya başlar. Bazen sorunların o kadar büyük olur ki bir türlü tam olarak kavrayamazsın. Peki sonra kendine ne dersin? Evet, dine dönebilirsin Logan. Aile dostlarına sığınırsın ama sonuçta yine acı çekersin. Bu yüzden hemşire olmak istiyorum. İnsanların duygularını o kadar iyi anlıyorum ki. Her zaman etrafındaki insanların acı çektiğini anlayabilmişimdir.
Böylesi daha iyi.
Burası benim evim değil, öyle değil mi?
Hayır.
Biz öleceğiz, öyle değil mi?
Hey, sana hiçbir şey olmayacak. Henüz hiç kimseyi kaybetmedik.
Rabi'yi kaybettin.
Rabi dışında. Şu anda bunlar önemli değil. Önemli olan senin yanında olmam. Biraz uyumaya çalış, tamam mı?
Bana ninni ve iyi geceleri oku.
Onu bilmiyorum.
Peki uyu bebek dağını?
Üzgünüm Rachel, onu da bilmiyorum. Bu parayı istiyorsan yaramaz bir fahişe olmalısın. Yaramaz bir fahişeysen salla poponu. Yaramaz bir fahişeysen yat aşağı. Ha, hayır, o kaltak değil, o yaramaz bir fahişe.
Ederim. Merhaba ve programıma hoş geldiniz. Bugün çok özel bir konuk bize çok özel bir haber verecek. Çok doğru. Kendisi şu anda binada. O dünyayı kurtaran adam. Lütfen hep birlikte alkışlayalım. Tom Doyle!
Teşekkür ederim.
Benim en iyi dostum.
Evet. <laughs> Evet, evet, evet.
Vay canına.
<laughs> Evet.
Harika.
Bu kadar. Tamam. <laughs>
Evet, demek aşıksın.
Evet, aşığım.
<laughs>
<laughs>
Aklını kaçırmış çocuk, aklını kaçırmış.
Bak, evet, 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 evet. <laughs> Evet.
Aşıkken harika görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Hadi bize her şeyi anlat.
Harika biri, gerçekten mükemmel bir kadın. O kadar kültürlü ki.
Evet, kültürlü olduğunu söylüyorsun. Sen öyle diyorsan öyledir, evet.
Kapa çeneni ha. <laughs> Oh. Oh. <laughs>
Sen bir delisin.
Evet.
Evet, Tom'dan deli.
Ben deliyim. <laughs> Evet. Oh, oh. Ah.
Cindy Campbell'ı seviyorum. Bir şeylerin üstünde zıplayabilirim. Evet.
Yeter artık Tom. Tamam. Cindy burada, öyle değil mi? Onun burada olduğunu biliyorum. Hadi söyle.
Cindy!
Ve Cindy!
Cindy! Hadi buraya gel. Hadi gel buraya. Evet, bu kadını seviyorum. Evet.
Ay, yapma. Lütfen yapma. Hayır.
<laughs>
Yapma.
Oh. Ah.